Herkese merhabalar. Arkadaşlar, e, işlem yönetimi, işlem stratejilerim ve günlük olarak piyasalara nasıl baktığımla alakalı bir video çekmek istedim. Çünkü Alpha Trading Bootcamp'in özelliklerinden bir tanesi piyasada sadece teknik analiz konularının kitabi yöntemlerle anlatılması değil, aynı zamanda uygulamalarının da nasıl yapıldığının gösterilmesi olacaktır. Burada nasıl düşünüyorum, nasıl işlem alıyorum, nereye göre e, planlama yapıyorum ve nereye göre stop koyuyorum, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar pazartesi günündeyiz ve pazartesi gününde e, piyasaları açtık. E, özellikle hafta sonları işlem almıyorum. Hafta sonları daha fazla manipülasyon gerçekleştiği için zaten Forex tarafında da işlem alamazsınız. Ama kripto tarafında da manipülasyonlar yoğun olduğu için hafta sonları özellikle işlem almıyorum. Hafta içi işlemlerimi almaya e, başlıyorum. Pazartesi günleri başlıyorum. Genel olarak pazartesi günleri e, saat size de söylemiştim. E, New York e, açılışları vesaire saat üç buçuk civarında başlıyor. O civarlarda manipülasyon gerçekleşiyor ve ardından dört buçuk New York açılışı ve e, beş, beş buçuk civarında piyasadaki asıl yön belirlenmiş oluyor. Şimdi yönü belirlerken e, hangi parametreleri kullanıyorum? Şimdi birden fazla e, ölçüt kullanmaya çalışıyorum. Nasıl bu ölçütleri kullanıyorum? Hemen onları anlatayım sizlere. Şimdi arkadaşlar e, piyasaları açtığımda ben işlem almamaya çalışıyorum. Ne demek istiyorsun hocam? Yani e, piyasanın bana e, reddedemeyeceğim kadar açık bir işlem fırsatı sunmasını bekliyorum. Eğer bu işlem fırsatı oluşursa işlem alıyorum. Ama onun haricinde işte, e, işte sizin deyiminizle A plus setup, işte A setup falan. Hani bu tarz bir ayrımım yok yani. Kesin olarak inandığım, piyasada olacağını düşündüğüm bir işlem varsa onu alıyorum. Tabii e, bu işlemleri alırken de neye, neye göre belirliyorum? Gene de bölgelerimi önceden belirliyorum. Mesela bu bölgeyi incelediğinizde buraların ciddi bir destek görünümünde çalıştığını gözlemliyorsunuz. Demek ki buradan ne anlayacaksınız? Total grafiğinin yukarı eğilimli olduğunu düşüneceksiniz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi de e, higher high'lar yapmaya çalışıyor burada. Bakın burada bir higher high yapmış. Burada bir manipülasyon gerçekleştirmiş. Aşağı atamamış. Demek ki fiyatın aslında ulaşmak istediği ana nokta neresidir? En azından şu bölgeler vesaire ulaşmak istediği ilk bölgelerdir. Total grafiğim bana bunu söylüyor. Aynı şekilde Total iki grafiğine baktığımda geçmiş zamanlarda getirdiği arkadaşlar untested swing high'lara bakın. Fiyatın bu bölgelere daha sonra temas etmesi, bu bölgelerin destek olarak çalıştığını gözlemlemiş ve fiyat bu bölgeden de aynı şekilde destek olarak çalışabilir. Fiyatın bu bölgenin üzerinde kapatması özellikle şu bölgelere kadar ve buradaki işte breaker bölgesine kadar vesaire bir yükseliş e, gerçekleştirebilir. Total iki tarafında da olumlu görünüm hakim. Total üç tarafına bakalım. Total üç tarafını incelediğimizde bakın burada bir üçgen görünümü e, var. Bu üçgen görünümleri genel olarak e, çok fazla manipülasyona uğrasa da ben bu genelde üçgen görünümlerinde bu tarz yükselen dipleri önemsiyorum. Çünkü Arkadaşlar, bir marketin bull olmasının anlaşılması bence yükselen diplerle ilgilidir. Eğer yükselen dipler varsa market yükselir. Eğer arkadaşlar ee, düşen dipler varsa market düşer arkadaşlar. Genel olarak bu tarz biaslar kullanıyorum. Şimdi bunların hepsinin bull olduğunu düşünüyoruz. Total tarafını kapattıktan sonra hemen burada e, bir C M E vadelilerine bakalım. Şimdi e, bu C M E vadelileri fiyatın kapalı olduğu noktalarda e, ki gap'lerini ifade ediyor. Bu gap'lere fiyat ulaşmak istiyor arkadaşlar. Ne zaman ulaşacağı tabii bir problem veya e, bazı zamanlarda hiç ulaşmayabilir. E, ama genel olarak biaslarımı belirlerken bu şekilde kullanıyorum. Mesela bakın, burada likidite oluşturmuş. Demek ki ne yapacak? Buradaki e, gap'ini tamamlamak isteyecek. Bu gap'te arkadaşlar bu bölge itibariyle yirmi iki Ağustos'ta açılan bir gap. Yani ben bu gap'in bugün kapanacağını düşünüyorum açıkçası. Zaten e, Monday bugün e, pazartesi günü ve pazartesi gününde e, fiyat e, bir range hareketi yapar. Şimdi Ethereum Bitcoin paritesi neden önemli? Çünkü e, altcoin'lerin ve diğer coin'lerin e, nasıl davranacağını anlatır bizlere. Şimdi burada dört saatlik grafikte hemen bakalım. Yani günlük grafiğe dahi geçmeye gerek yok. dört saatlik grafiğe baktığımızda arkadaşlar aslında bakın e, buradan aşağıdan yukarıya doğru bir e, P D R A çizdiğimizde, bir range çizdiğimizde bakın burada en önemli seviye, karşımıza çıkan en önemli seviye hangi bölge arkadaşlar? Bu bölge. Buradaki e, bu bölge aslında bizim için önemli bir bölge. Ama tabii ki de bu bölgeyi illa hani alacağız diye bir kaide yok. Birazcık daha bölgeyi optimize etmeye çalışalım. Mesela bunun altında kapattığı için bu bölgeyi hafif yukarı alalım. Bakın buranın destek olarak çalışmış, destek olarak çalışmış. Burası bir manipülasyon olarak gerçekleşmiş. Demek ki fiyat arkadaşlar şu bölgeler itibariyle önemli bir bölgede. Zaten aşağı doğru preslenmeye devam ediyor. Zaten ucuzluk bölgesinde bence Ethereum Bitcoin paritesi mesela buradan arkadaşlar tık diye yukarı alabilir. Şimdi bunu aklımıza yazdık. Demek ki Ethereum Bitcoin bullish görünüyor. Hemen Bitcoin dominansına bakalım. Şimdi Bitcoin dominansına baktığımızda ee, geçmişten gelen e, kısma bakmaya gerek yok. Hemen bu kısma bakalım. Şimdi arkadaşlar bu grafik normalde şu mavi kutu itibariyle bir high yapması gerekiyordu. Ama gözlemlediğiniz kadarıyla burası bir swaplenmiş. Burası bir likidite alımı olarak kalmış. Demek ki bu likidite alımı olarak kaldıysa sizlere ilk videodan da bahsettiğim neydi? Arkadaşlar bu likidite, üstteki likidite alınırsa target nedir? Aşağıdaki likiditedir. Yani aslında bakın Bitcoin bu aşağıdaki likiditesine doğru hareketini gerçekleştirmiş ve aşağı doğru çekiliyor. Ee, benim düşüncem burada ne olabilir? Ethereum Bitcoin'le korelasyonlu bir şekilde buranın geri çekilmesi ve ardından aşağı doğru bir satış hareketi gözlemlenebilir diye düşünüyorum açıkçası.
En önemli paritelerden U S D T e, dominans paritesi. Bunu mutlaka ekleyin paritelerinize. Çünkü bu arkadaşlar sizlere gerçekten güzel bir bias sağlayacaktır. Hemen bu pariteyi inceleyelim. Bakın bu bölge itibariyle ne demiştik? Bu bölgenin manipüle edilmesi, bu bölgenin manipüle edilmesi aslında target'ı ne yapar? Target arkadaşlar artık aşağıdaki bölgeler olur arkadaşlar. Yani neresi olur? Şurası olur. Zaten bu bölge manipüle edilmiş. Ee, o noktada problem yok arkadaşlar. Sadece burada benim dikkatimi çeken market yapısının kısa zamansallıkta değiştiği ve ardından şu üstteki bölgenin, yani şu bölgenin manipüle edildiğini gözlemliyoruz. Bakın bu kutuda aslında bu bölgenin manipüle edildiğini gösteriyor. O nedenle bence bana kalırsa e, ne yapılabilir? Fiyat bu bölgeyi manipüle ettiği için nereyi manipüle etmesi gerekir? Bu bölgeyi manipüle etmesi için gerekir. Bizim için de manipülasyonun gerçekleşeceği seviye nedir? yüzde bir virgül kırk birlik bir düşüş fırsatı bize sunar. Hemen biaslarımızı güçlendirmeye çalışalım. Eğer fiyat buradan kanamaya devam ederse aşağıdaki targetları bu bölge ve arkadaşlar özellikle bu bölgede boş olması sebebiyle benim için aslında fiyatın ulaşmak isteyeceği bölgeler en azından şu bölgeler olabilir. Yani kutuları nasıl belirliyorum? Bu şekilde belirliyorum arkadaşlar. Bunu da hemen e, yeşil kutuyla e, belirtelim. Şimdi burada dört saatlik kapanışa baktığınızda bir pin bar var. Bu dünyanın en dandik long pin barıdır. Açıkçası ben fiyatın e, en azından şu bölge itibariyle, yani bu bölge ile şu bölge arasındaki bölgeden, yani siz buna fair value gap diyebilirsiniz veya imbalance diyebilirsiniz veya hani göz aşinalığı oldu hocam ben de diyebilirsiniz. Ben bu bölgeden fiyatın açıkçası düşebileceğini düşünüyor olacağım. Fiyat bu şekilde geri gelse bu şekilde arkadaşlar. En azından pazartesi günü hareketini bu şekilde tamamlayacaktır. Şimdi bu korelasyonlar bittikten sonra hemen Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin tarafını incelemeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar Bitcoin tarafında bakın e, bu bölgeler itibariyle fiyatın yukarıya doğru preslendiğini gözlemliyoruz. Aynı zamanda aşağı doğru e, bir düşük tepe hareketi var. Bu şekilde fiyat aşağı ve yukarıya doğru preslendiğinde neye bakıyorum? Hemen mesela bu bölge itibariyle bu bölgenin likidasyon seviyelerine bakalım. Bu bölgenin likidasyonu alınmış. Şu bölge alınmamış. Hemen ya zaten şöyle bir likidasyon alımı arkadaşlar ciddi bir fitil ile olmalıdır. Yani böyle dandik fitillerle değil de ciddi bir fitille olmalıdır. Ee, burada bir E Q low bırakmış. O nedenle ben açıkçası e, bir çıtır şüphelenmedim değil. Yani bu low benim için şu anda şüpheli. Ama şimdi bir hikayeyi oluşturmak lazım. Nedir hikaye? Hikaye şu arkadaşlar. Önce likidite oluşturacağız. Ardından bu likiditeyi avlayacağız. Hemen buraya paraşütümüzü koyalım.
Yani bizim aslında ana targetimiz burası gibi duruyor şu an aşağı tarafta. Yukarı taraftaki zaten açık likiditelerimiz mevcut ve fiyat yukarı doğru preslenmeye devam ediyor. Şimdi fiyat yukarı doğru preslenirken bakın burada hafta sonu zaten burası herhalde. Hafta sonu itibariyle fiyat bu bölgenin üzerinde kapatmış. Yani ben ne diyeceğim arkadaşlar? Burası da weekly open. Weekly open'a fiyat değmemeli. Neden? Fiyat bir likidite oluşturmalı. Peki likiditeyi nereye doğru taşıyabiliriz? Bence arkadaşlar bu higher time frame bias'tır yani aslında. Fiyatın asıl şuradaki supply bölgelerine karşı gidebileceğini düşünüyorum açıkçası. O nedenle bence e, gene bu subjektif bir yorumdur. E, fiyatın şu bölgeye temas etmeden, bu bölge gene dört saatlik mumun dibiydi fark ettiyseniz. Bu bölgeye temas etmeden, çünkü aşağısı weekly open. Eğer buraya değerse zaten hani benim bias'ım başarısız oluyor. Fiyatın bu bölge itibariyle yukarıya kadar e, gitmesi lazım. Burada ne kadar yukarıya gidebileceğini bilmiyorum ama benim ana target'ım açıkçası şuralar yüz on üç bin beş yüzler, hatta yüz on dört bin yedi yüzler. E, dört R'lık bir pozisyon kar alarak taşımayı düşünüyorum açıkçası. Ee, bunu belirledik. Şimdi bu aşağıda da a, likiditeler var. Gördüğünüz gibi fiyat bunları da istemeye gelecektir ama önce bir kendisine likidite oluşturuyor şu anda. Ee, ne yapıyor? Longçuları ikna etmeye çalışıyor. Hemen longçuları ikna etmeye çalıştığını nasıl anlıyoruz? Birazcık daha onu detaylandırmaya çalışalım beraber. Şimdi arkadaşlar e, CoinGlass sitesine girdiğimizde Legends diye bir kısım var. Legends diye kısmı açtığımızda karşımıza Order Book Liquidity Delta diye bir veri çıkar. Bu Order Book Liquidity Delta piyasadaki oyuncuların shortluyor mu yoksa longluyor mu olduğunu gösterir. Şimdi bakın arkadaşlar, buradaki kırmızılıklar piyasadaki çoğu oyuncunun shortladığını gösterir. Yani insanlar şu anda yükselişlere inanmıyorlar gibi. Bakın burada longluyorlarmış, ardından shortlar. Bu veriler tabii ki de manipüle edilebilir. Tek başına kullanılamaz ama ek bir konfirmasyon olarak kullanılabilir. Open Interest'i incelediğimizde bu açık pozisyonlarda bakın arkadaşlar, açık pozisyonlardaki artışı görüyor musunuz? Yani piyasaların yıkılacağına dair bir beklenti var. Bu beklenti aslında altındaki yükseliş sebebiyle olabilir. Altında ciddi bir yükseliş hareketi var ve bu yükseliş sebebiyle aslında piyasaların e, yükseleceğini düşünüyor olabilirler arkadaşlar ve piyasalar altın sebebiyle düşecektir diye bir e, inanç oluşuyor olabilir. Tam bilmiyorum hani bunun sebebinin ne olduğunu. Ardından arkadaşlar funding rate'e baktığımız zaman bu funding rate'in de arkadaşlar yüksek olduğunu göz, göz, e, görüyoruz. Bu da bizim için olumsuz bir veridir şu anda. Hemen e, CoinGlass'ı daha fazla incelemeye devam edelim. CoinGlass verilerine baktığımızda likidasyon haritası verisini açalım arkadaşlar bu şekilde. yirmi dört saatlik likidasyon haritası ve üç günlük likidasyon haritası.
Şimdi likidasyon seviyelerine bakın. Yukarıdaki likidasyonlar alınmış ama hafif yukarılar boş. Aynı şekilde yüz on bin yüz otuz bir dolarlar boş. Yani şu bölgeler boş arkadaşlar. yüz on bin yüz otuz bir, yani bu bölgeler boş. Yani aslında e, longcuları avlamak isterse, yani bizi avlamak isterse fiyat nereye gelebilir? Şu bölgelere kadar gelebilir arkadaşlar. yüz on bin dört yüz, yüz on bin yüz otuz bir fiyatta e, millet stopunu buraya koymuş. Zaten hani buraya kadar gelirse beni zaten stop eder. Orada problem yok. Bir üst zaman dilimine atalım. Haftalık zaman dilimine bakalım. Daha yüksek seviyelerde bir likidasyon bölgeleri var mı? Evet, aşağı bölgeler yüz dokuz bin iki yüzler gene likidasyon seviyesi olarak ve yüz on üç bin dokuz yüzler likidasyon seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Bence market arkadaşlar e, bu bölgeleri ziyaret edecektir. yüz dokuz bin iki yüz demişti değil mi? Hemen bunları da işaretliyoruz. Yani şu bölgeler aslında markette güzel bir likidasyon avı olabilecek bölgeler. Yani bence fiyat bu yukarı gidebilir. Ardından arkadaşlar aşağı doğru bayılabilir. Bayılmayabilir. Yani bu verilerin kesin çalışacak diye bir şey yok arkadaşlar. Ama bunlar bir konfirmasyondur. Şimdi <clears throat> Ethereum e, kısmına geçelim. Ethereum arkadaşlar ne yapıyor? Şimdi benim için e, fiyat hareketi içerisinde Ethereum tarafında bakın aynı şekilde fiyatın burada haberle beraber yukarı gittiğini ve aşağı doğru preslendiğini görüyoruz. Likidite alıyor. iki, üç, artık likidite alamıyor. Ne demek arkadaşlar likidite alamaması? Fiyat acaba güçlü mü? Bir soru işareti. Ardından baktığımız zaman dört saatlik grafikte yukarı doğru bir kırılım hareketi var. Hemen bunu birazcık daha inceleyelim. Ee, benim için şu bölge korunması gereken bir bölge arkadaşlar. Bu bence burası e, ciddi bir destek. Çünkü bunu burada tutuyorlar arkadaşlar. Yani bakın fiyat buraya geldikten sonra bir Wyckoff görünümü de var aynı zamanda. Fiyat buraya geldikten sonra fiyatı bir yukarı itmeye başlamışlar. Bakın burada e, yüksek dipler yapmaya başlamış. Görüyor musunuz? Şimdi fiyat burada yüksek dipler yapıyor. Fiyat burada yüksek dipler yapıyor. Ardından arkadaşlar fiyat ne yapıyor? Yükselmeye çalışıyor. Hemen bakalım market yapısına, lower time frame'deki market yapısı ne olarak karşımıza çıkıyor? Burada bir low atmış. Burada bir market structure shift var. Bakın şu bölge itibariyle artık market yapısının e, bullish'e doğru evrildiğini gözlemliyoruz. Beğenmedim, bir kere daha kırdı, bir bullish daha geldi. Burada yapı tekrar değişti ve tekrar değişti. Fiyat yukarı doğru itilmeye devam ediyor. Bence arkadaşlar fiyatı buradan itmeye çalışıyorlar. İşte biz de o itenlere yardımcı olmak için yanlarına destekçi olarak geldik arkadaşlar. Longladım. Ethereum neden buradan longladım? E, açılışta bir manipülasyon gerçekleşebilir dedim aşağı doğru. Ama weekly open'a temas gelmeyebilir dedim. Çünkü burayı açık bırakmak isteyebilirler.
Ee, onun haricinde benim ilk e, direnç olarak karşılaşabileceğim bölge, yani zaten Ethereum B T C paritesine ilk başta başlık baktık ya arkadaşlar, bullish görünüyor. E, bullish göründüğü için fiyat yukarıları e, ziyaret edebilir. Mesela fiyat bir koyar yukarı arkadaşlar. E, bin beş yüz, altı yüz yani gider. Ama dört bin dört yüz civarından sonra burada bir e, kar alımı, bir değerlendirme yapmayı düşüneceğim. E, onun haricinde e, normalde Forex'te de işlem alıyorum bildiğiniz gibi ama altın tarafında bir yapı yok. Sadece bu yapı itibariyle bakın buralarda bir e, low atmaya çalıştı ama atamadı arkadaşlar. Fiyat yukarı doğru gitmeye devam etti. Burada bir işlem alamadım. Euro tarafında da şu anda yani şu bölge itibariyle bir likidite oluşturma hareketi var. E burada ne olabilir? Hemen bunu konuşalım. Şimdi arkadaşlar burası bir high gördüğünüz gibi. Burada fiyat ne yapıyor? E, reaccumulation yapıyor. Yani fiyat tekrar e, market maker e, buy modelini e, oluşturmaya çalışıyor. Aslında buy curve de diyebiliriz buraya. Ardından burayı bir manipüle edip aşağıya girerse o zaman ben weekly open hedefli hem de sell model hedefli işlemler almayı düşüneceğim açıkçası. Bugünlük e, biaslarım bu şekilde, piyasaya bakış açım bu şekilde sizlere de paylaşmış olayım arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi fiyatta yukarı gitme isteğinde, eğiliminde saatte beş, beş buçuk civarı markette asıl hareket gerçekleşir diye düşünüyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Ee, eğer hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi unutmayın. Ee, kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Bu video ile alakalı detayları da bir video halinde güncellemiş olacağım arkadaşlar. Hoşça kalın.